Selam bro ben Erdo. Bugün Jungle'da Hecarim oynuyoruz. Başlıkta da gördüğünüz üzere hiç kill almadan oyun kazanılır mı? Bunu deneyeceğiz birlikte. Arkadaşlar nasıl hiç kill almadan oyun kazanacağımızı da size anlatayım. Tamamen farm kasacağız. Artı olarak sürekli gank atarak takımımızı e, sakin olun beyler. Bunun parayı ben alayım. Sürekli gank atarak takımımızı öne geçirmeye çalışacağız. Yani asist oynayacağız. Aslında olayın kısacası bu. Takımın aslında yardım etmemesi bir tık beni üzdü ama yapacak bir şey yok. Bura T R her şey olabilir. Buna hazırlıklı olmamız lazım. Buna çarp atacağım bu arada. Tabii ki bu içeri çekmek için güzel gank atan bir şampiyona ihtiyacımız vardı. Ben neden Hecarim olmasın dedim. Çünkü bayağıdır Hecarim oynamıyordum. Bir potumuzu içelim. Tamam, en azından sıkıntılı çıkmadan üç on beş gibi falan bitirdik. Sadece kayıcıları almadım. Herkes itiyor bizim takımdan istisnasız. O yüzden buradan hemen Yampri'yi alalım. Aha. Yapma yapma. O Zed girerse. Ama bir dakika kill almayacaktık ki. O yüzden devam etmeyeceğim. Kankam. Şimdi bota inelim ya da buradan. Oy adamsın. Bu arada kill almak istemediğimiz için elimden geldiğince tank kasmaya çalışacağım. Oğlum sohbette neler dönüyor ya. Abiciğim sen neden? Ben bu arada gidip o killleri alırdım ama, ama güzel oldu. Yani bir, birazcık takımın şey olması, böyle fitlemesi güzel. Bizim Renekton geliyor. Ben biraz Trundle'ı acaba tutabilir miyim burada diye bakıyorum da ittikten sonra dönecek. Zed buraya tutan mı hatta? Zed sen bu işi biliyorsun ya. Aha. Gel kankam salacağım. Almayacağım gel. Kanka. Bana ulti yemek istemiyorum şu an. Em bekletiyorum. Ben bu maç Kevin De Bruyne'im arkadaşım. Gol attım ama asistinde kralını yaparım. Ben de geldim. Niye buraya geldik oğlum biz? Zed bana atlayabilir burada. Kanka bak daha ne yapayım? Daha ne yapayım oğlum? Daha ne yapayım? Takım kötü. Takım baya kötü. Ama halledeceğiz bir şekilde ya. Bot, bot iyi durumda. Bota aslında çok gitmeme gerek yok. Şimdi bu maçı kazanmak istiyorsam benim soloya ve e, Ryze'e oynamam lazım. Aa, öldürmeyeceğim. Kaç, öldürmeyeceğim bu arada. Ya kanka ama abi nasıl kaşını öldürmeyeceğim dedikçe gel ya. Tamam ha. Benim işim bu aga. Almayacağım dedim. Almay aldırmayın bana ya. Yaptırmayın şu şovu yani. Şimdi arkadaşlar eğer ki kill almadan oyun kazanmak istiyorsak ki niye isteyesiniz? Ben sırf laf olsun çorba da olsun torba da olsun çorba değil ama. Kankam dur. Sal geleceğim geleceğim. Lan oğlum ne yapıyorsun? Geri zekalı ya. Ananın. Ya Ryze.
Adamı kurtarmaya çalışıyorum. Şuradan hadi kill, kill aldırayım sana. Abi. Hadi al bari. Kill al bari. Hah tamam. Benim için okeysin şu an. Adamın attığı ultiyi gördünüz mü bu arada? Şaka gibi ultiydi ya. Gidip buradan şimdi buna gireceğim. Zed bana gelebilir. Şunu niye almıyorsun kankam? Ya şunu niye almıyorsun ya? Bunu da ben aldırayım sana. Kurban olayım. Çık çık. Zorlama oraya. Rengo da gelecek sana birazdan. Tamam Zed geliyor. Yo Zed geliyor mu? Zed burada. Kankam gel. Al kanka. Ben asist yaparım aga. Ben Kevin De Bruyne'üm. E, Trundle geliyor. Trundle'dan kaçarım ama. O yüzden şu an burada bu kadar rahat farm yapabiliyorum. Burayı görmüyor zaten. Tamam şu red'i alalım. Red çıkmamış okey. İşte arkadan Trundle'a geleceğim. Zorlamazsa bizim eleman. Kanka bir, çık- bir tık geri çık. Canın gitmesin. Kankam canın gitmesin. Bak ben zaten geliyorum. Bak şimdi o orada şey minyon kesiyor. Oğlum şaka mısın ya? Kes onu. İyi öldürdü tamam. Tamam ben yine ben görevimi yaptım mı? Ben aga görevimi yaptım mı? Yaptım. Bitti benim için bu kadar. Şimdi yam ee, vampir yampiri ne yapacak? <laughs> Renekton'u bekleyeceğim mecbur. Aa alırsın oradan bir kişi. Abicim ya Renekton. Yukarıda da sattı beni. Aynı şekilde burada da sattı. Hiçbir şekilde çocuk devam etmiyor ve tüm fokus bendeydi o ara. Renekton çok kötü bir oyuncu. E, ya ama elimden geldiğince kastırmaya çalışıyorum. Okey bak orayı da verdi. Bir de orada ölecek galiba. Öldün değil mi? Bir de öl kanka. Kankam dur geleceğim ben. Senin canın yok ki ben nereye geliyorum oğlum ya. Senin canın yok ki. Renekton'la ikimiz sadece alabilir miyiz acaba? Şu an onu düşünüyorum. Şimdi, çünkü bende hasar yok şu an. Renekton'un ne kadar vuracağı önemli. Hani ben biraz dayanırım hasar ama. Gel. Tamam. Çok güzel. Ben de kaldığı çok korktum. Takımı hemen çağırıyoruz arkadaşlar. Tamam onlar kul yukarı da açabilir. O da mantıklı bu arada. Beni burada satmazlarsa Rengar geldiğinde. O da çok mantıklı. Samira bot da botu açıyor. Şimdi yukarıda bir olay kopuyor. Bu yüzden bunu hemen alıp yukarıya doğru koşuyorum. Yukarıya e, şunu bir vurdurabilirim bu arada.
Şunu bir tane vurduralım. Ya şimdi mesela burada devam etmeyeceğim buna. Devam etmeyeceğim. Abi video çekiyoruz oğlum, durun be. Yapacak bir şey yok. Orada mesela belki ikisini de alabilirdim ama neyse, en azından yukarıya açtım yani, böyle düşünebiliriz. Bence Word. Word <laughs> olsun. Okey yani bence. Bu arada arkadaşlar videoyu tek başıma çekiyorum. Yanımda hiç kimsem yok. Yani duo falan yok yanımda. Bu yüzden arkadaşlar lütfen daha fazla emek gerektiren videolar oluyor bunlar genelde. Yani bu ikinci video falan olması lazım. Bu yüzden bana destek olmak için aşağıdan kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Yone sen adamsın ya. Evet kanka. Ya bana şu an çok hasar veremez de. Verirmiş lan. Sen bir köyüne git. Ben artık ölmeyeyim bence. Abi şuraya gelsenize. Z mid'i almaya çalışıyor. Z mid'i almaya çalışıyor. Hemen koşmamız lazım. Gel bana. Gel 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 gel. Ben o Zed'i bu arada yakaladım şu anda. Salacağım. Salacağım. Saldım yine. Yani abi oynayamayan adamı ne kadar kastırsanız da boşa yani. Hecarim gibi kişilerim gelir ananın. Trundle da geldi. Bunların ikisi Trundle kesemez bence. Trundle ikisini üst üste koyacak şu an büyük ihtimalle. Evet, tahmin ettiğim gibi. Tamam, burada güzel bir asist yapacağız. Çok güzel. O Zed nerede? O Zed'i de bir onu bir onu da bir asiste dönüştürebilir miyim kardeşim? Tamam. Hadi gelin. Aha. Aha. Rengo geliyor. Dur. Rengo geliyor. Dur. Gelecek o. Gelecek. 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 Abi oynayın. Saldım. Hemen ona da ona ona da. Bu da. Abi gir gir. Devam et artık. Sen Renekton olsun ya. Hadi aldınız onu. Yes. Bu kadar abi. Bu kadar. Bu oyun bu kadar. Dur, kimden hasar yemişiz biz bu kadar ya? Tamam, Rengo'dan biraz fazla yemişiz. Zaten zırh çıkıyoruz. Yine zırh çıkacağız. İkinci tem olarak şunu alasım var. Çünkü sürekli fight'a girip çık- Aa, F F geldi. F F geldi. Demek ki neymiş arkadaşlar? Hiç kill almadan oyun kazanılabiliyormuş. Evet arkadaşlar. Alınan hasara geldiğimizde takımda en fazla hasarı, hatta maçtaki en fazla hasarı biz yemişiz. Biz görevimizi gayet yerine getirmişiz. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan video like atmayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize tekrardan yeni videoda görüşmek üzere.